Valuation yani değerleme hakkında benimsediğiniz iyi uygulamalar ve tavsiyeler nelerdir?
Değerleme, valuation da tabii biraz daha yine şirketin dönemiyle ilgili bir soru. Şimdi eğer şeye gittiğiniz zaman, daha şirket büyüdüğü zaman tabii biraz daha projeksiyon yapıp gerçekten elinize somut verilerle bu şirketin karlılığı nereye gidiyor, kırılım noktaları nereler ve bunun için birçok hani açıkçası finansal bir sürü çalışma var. Hani bunun da bence uygulanması lazım en azından girişimciler açısından. Biraz erken aşamaya geldiğiniz zaman tabii ortada bir e, elle tutulur fazla bir şey yok. Genelde de girişimcinin hesap mantığı hep şöyle gidiyor. İyi tamam kardeşim, benim ne kadar para ihtiyacım var? beş yüz lira. E iyi, o zaman ben ne kadar hisse veririm? yüzde yirmi. O zaman bu şirketin değeri iki buçuk, iki bin beş yüz lira eder gibi bir yaklaşımla geliyor. Ve iki bin beş yüz lirayı gerçekten matematiksel kanıtlamanın imkanı ve ihtimali yok. Çünkü sonuçta şirket daha ortada yok. Belki müşteriler ortada yok. O olacak, bu olacak, bütün dünya beni kurtaracak gibi hikayelerle bir varsayım yapıyorsunuz. Şimdi o yüzden de bu işte özellikle erken aşamada risk fazla. Biraz zamanla hissiyatınız gelişmesi lazım. O, o yüzden de ben iş kafanızdan çok girişimci kafanıza yatıyorsa, bir çözdükleri problem yaratıyorsa ben açıkçası orada hep yaptığım bu karşıdaki insanın mutlu olacağı rakama evet demek. Yoksa açıkçası bir ilmi bir çalışma var arkasında da niye bir milyon ediyor da yedi yüz bin lira değil. Açıkçası ortada tamamen varsayımları konuşuyoruz.